Herkese merhaba. Uzunca bir zamandır video çekemiyorum çünkü havalar bir hayli soğuk gidiyor. Ayrıyeten yıl sonu işlerimiz, okulun kapanması, karne dönemi gibi ayrıntılar vardı. Birazcık ayrı kaldık. Bugün havayı günlük güneşlik görünce sizlerle tekrar beraber olmak istedim. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğen basıp beni desteklerseniz çok da mutlu olurum. Bunu da ayrıca bildirmek istiyorum değerli dostlar. Hero Türkiye biliyorsunuz yeni bir Hero modeli getiriyor. Bunu Pro olarak reklam ediyor sürekli. Pro modeli olarak reklam ediyor. Bu beni bir miktar rahatsız etti. Neden? Çünkü Hero Xpulse iki yüz dört V Pro Türkiye'ye gelen değil arkadaşlar. Burada bir kavram kargaşası, bir yanlışlık var. Ben de bununla ilgili bir bilgilendirme ve sesimizi duyanlar olursa onlara da küçük bir eleştiri mahiyetinde video çekmek istedim. Pro versiyonunda ciddi farklılıklar var. Hindistan'da zaten Pro sanırım vardı. Türkiye'ye getirirler diye bekliyordum. Aynısını getirirler diye bekliyordum. Türkiye'ye gelen bana göre kavram karmaşası. Adı yanlış. iki yüz dört V Pro değil ama iki bin yirmi dört iki yüz dört V olarak lansmanını yapabilirdi. Bana göre bu şekilde yaklaşmalıydı. Burada bir hata oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani bana göre Pro olarak lansman ettikleri motosiklet iki bin yirmi dört model iki yüz dört V modeli arkadaşlar. Hiçbir şekilde bu motosikletten güç veya diğer ayrıntılar olarak bir farkı yok getirilen modelin. Bilginiz olsun. Getirilen modelde camı değiştirmişler. Üstündeki standart camın bir miktar daha uzun bir camla değiştirmişler. Motorda herhangi bir farklılık yok. Çanta demirini sağlamlaştırdık diyorlar. Onun dışında elcik korumaları, bu rüzgarlıkları değiştirmişler. Daha kaliteli güzel bir elcik koruma takmışlar. Son olarak bir de U S B biliyorsunuz. Hero Xpulse'larda U S B portları oturduğumuz selenin altında mantıksızca konulmuştu. Hiç olmamasından iyiydi ama konulmuştu. Ben onu Kaan Elektronik'ten aldığım başka bir U S B ile çözdüm ki iki tane var ve bir de çakmaklığım olmuş oldu bu şekilde. Getirdikleri iki yüz dört V Pro olarak lansmanını yaptıkları motosiklette şu bölgeye bir de U S B portu koymuşlar. Yani kısaca cam, elcik, U S B portu ve daha sağlam çanta demiriyle hiçbir şeyi değiştirmeden iki yüz dört V Pro olarak satmayı düşünüyorlar. Bu tamamen yanlış. Bunu yapmak yerine değerli yetkililer bunu bu şekilde adlandırmak yerine ne yapabilirdiniz biliyor musunuz? iki bin yirmi dört model yeni, yenilenmiş dört V versiyonu olarak söyleyebilirdiniz. Ya da direkt iki bin yirmi dört model dört V diyebilirdiniz. Bunun bir Pro ile alakası yok. Neden? Değerli dostlar, Hindistan'da satılan Pro'larda bir kere rally kit kesinlikle standart. Yani bu motosikletlerden daha yüksek. Bir.
Birincisi rally kit. İkincisi görsel olarak grenajlarında da ufak tefek değişiklikler var. O motosiklet bununla aynı değil. Üç. Bu ekranda izlerseniz videoları ki bulabilirsem paylaşırım. Şu görmüş olduğunuz aranda seçilebilir A B S modu var. Büyük bir ihtimalle, emin değilim. Yanlış bilgi vermek istemem. Arkada da A B S var. Çünkü burada seçilebilir A B S modu var. Seçilebilir olunca ne oluyor? Arka A B S'yi belki kapatabiliyorsunuz ya da A B S'nin çalışma aralığını daraltıp genişletebiliyorsunuz. Belli ki belirli başlı özelleştirmeler yapabiliyorsunuz A B S moduna ki buraya seçilebilir A B S koymuşlar. Onun dışında bu motosikletten motor olarak bir farkı yok. Şimdi bunu dört V Pro diye getiriyorsun. Pro değil bu birincisi. İsmini yenilenmiş dört V olarak verseydin kesinlikle daha iyi olurdu. Arada fiyat farkı var. Onu da buralara bir yerlere koyarım. Aradaki fiyat farkı vermeye değer mi? iki bin yirmi dört model motosiklet almış olursunuz. U S B'niz öne gelmiş olur. Rutin haliyle kullanıp üstüne para harcamayacaksanız tabii ki verilmeye değer. Çok büyük para farkı yok. iki buçuk üç bin lira civarı bir fark vardı sanırım. Alabilirsiniz. Neden alınmasın? Benim burada kızdığım nokta şudur ki kavram kargaşası, işim yanlışlığı. İki gün sonra Pro'yu getirdiğiniz zaman, gerçek Pro'yu getirdiğiniz zaman ne diyeceksiniz? Bunu konuştuktan sonra bunu neden yaptıklarını söyleyeyim. Şimdi iki yüz ilk versiyonu da tuttu. iki sübaplı olanı da tuttu. dört V'yi de zaten biliyorsunuz bayağı bir sattılar. Tamam güzel, her şey yolunda. Biz de sizleri destekliyoruz. Bir sürü video çektik. Hala da çekmeye devam ediyoruz bununla alakalı. Tamam güzel para kazanıyorsunuz. Güzel hizmet veriyorsunuz. Benim bunlarla ilgili tereddütüm yok. Yazın da bir video çekmiştim Hero duy sesimizi diye. Yani arkadaşlar büyük firmalar gibi davranıp dediğimiz dedik, çaldığımız düdük lütfen demeyin. Yani bizleri değerli hissettirdiniz, değerli hissettirmeye de devam edin. Oraya yazmışsınız ya reklamlarda fikriniz nedir, mail atın diye. Mail atmıyorum, video çekiyorum. Bu ismi değiştirin. Yani yol yakınken değiştirin. Pro değil bu. iki bin yirmi dört dört V olarak lansmanını yapın, satın. Pro'yu getirecekseniz ayrıyeten getirin. Neden getirmediklerini düşüneyim. Kendi düşüncem şudur ki neden getirmediler? Bugün rally kiti dışarıdan satın almaya kalksanız arkadaşlar kırk bin lira civarı bir ücreti var. yüz on beş bin liraya motosikleti aldın. kırk bin lira da üzerine verdin. Rally kit taktırdın yüz elli beş bin lira. yüz elli beş bin lira. Tabii bunu direktmen o şekilde getirecek olsalar daha farklı bir fiyat olacaktır belki Pro'yla. O motosikleti direkt iki yüz dört V Pro orijinal Hindistan'daki versiyonuyla getirdikleri zaman büyük bir ihtimalle fiyat farkı çıkacak. O yüzden satışların düşmesini istemedikleri için Pro'yu getirmediler, getirmemiş olabilirler diye düşünüyorum. Gerçek Pro'yu bence getirmelilerdi. Hata da yaptılar. Onu da sizlerle paylaşıyorum değerli dostlar.
Gerçek Pro gelirse onu almanız tavsiyedir. Kesinlikle bundan daha yüksek, daha fazla özellik barındıran, aradaki fiyat farkını da hak eden bir motosiklet. E bunu almayın mı? Pro olmadığını bilerek alın. Bu motosiklet Pro değil. Yani bence satış stratejisi tamamen ticari bir adım olarak değerlendiriyorum bu yapılan durumu değerli dostlar. Onun dışında bu motosiklet Pro değil. E biz hepimiz neyi bekliyorduk? Sizler de onu bekliyordunuz. Biz hepimiz bir, siz söyleyiverin, biz dört yüzlük bekliyorduk. Yani ben de dört gözle dört yüzlük bekliyordum. Şimdi Katar'da biliyorsunuz rally'de harika bir dört yüz ellilik sanırım makine kullandılar. Yani ikinciliklere kadar gidiyordu. Harika bir pilotajı vardı onun da. Sizler de takip ediyorsunuzdur tabii bunları. Biliyorsunuzdur değerli dostlar. Yani ben dört yüzlük getirmelerini bekliyordum. Neden? Asfaltta bir miktar daha seri kullanabilmek, daha güçlü, daha yüksek süratlerde rahat gidebilmek adına ben dört yüzlüğü bekliyordum. Yani iki bin yirmi dört model motosikleti bize Pro diye satmak istiyorlar. Ben bunu doğru bulmuyorum arkadaşlar. Evet, ufak tefek değişiklikler yapmışlar üzerinde ama neden dört yüzlük getirmedin dostum? Biz senden dört yüzlük bekliyoruz ya. Ben dört yüzlük Hero istiyorum. dört yüzlük Hero gelmezse bilemiyorum arkadaşlar nasıl adım atacağız. Hem ekonomik olsun istiyoruz, hem sağlam olsun istiyoruz. Böyle de bir model yok. Hala güzel bir paket xpulse iki yüz dört V. Gerçekten hala şık, güzel bir paket. Alınır da bilinir de. Bu konuyu böyle netleştirelim. Şimdi şuralarda bir yer bulayım kendime de değerli dostlar. Oturayım sizinle. Yani neler olduğunu motosikletin üstünde de göstermeye çalışayım. Daha iyi algılayacaksınız bu defa iki bin yirmi dört model Pro olarak lansman edilen motosikletin. Hadi bakalım. Evet canım arkadaşlarım, biraz önce motosiklet üzerinde biraz bahsettim. Bana göre bir e, ticari kaygı var ortada. Farklı bir bakış açısı var. Bu yeni gelen Pro değil. Hero Xpulse Pro bu motosiklet değil arkadaşlar. Gelin size ben bir de burada uygulamalı olarak göstermeye çalışayım. Mesela neler var? Ön camı değiştirmişler. Zaten ben ön camımı değiştirdim. Yeni gelen motosiklette ön cam değişikliği var. Bakın bu elcikler, rüzgarlık korumalar bunlar e, ne zamandan beridir? iki sübaplı versiyonunda da aynıydı. dört sübaplıydı. Bu güzel, güzel bir değişiklik olmuş. Bu daha kaliteli bir elcik dersiniz. Ne buna? Rüzgarlık işte, elcik koruma adı neyse ondan koymuşlar. Gayet güzel. Diğer bir ayrıntı arkadaşlar, U S B kısmını nereye almışlar? Bakın şu kısma bir U S B getirmiş koymuşlar. Aslında biliyorsunuz ki koltuk altında U S B'leri vardı bu motosikletlerin. Bunu bu aksama taşımaları güzel olmuş. Bu arada şu zamana kadar saydığım hiçbir şey çözümsüz değil. Bir de ne yapmışlar? Bu arkadaki çanta demirini değiştirmişler.
Benim çanta demirim zaten değişik. Ben Motopark on altının çanta demirini kullanıyorum. Neden onu kullanıyorum? Yan çanta hazırlıkları da olduğu için Cabbar Usta'dan bu, bunu yapmasını istemiştim. C R F Akyazı'nın çanta demirleri de çok güzel. Bu çözülür. Yani ne var? İki motosiklet arasında yaklaşık iki bin beş yüz üç bin lira gibi bir fark vardı. Zaten fiyatları da buralara bir yerlere koyarım. Siz de kontrol edersiniz arkadaşlar. Bunların hiçbiri çözülmeyecek şeyler değil. Bence bu motosikleti, yeni getirdikleri motosikleti ne yapacaklardı? Adını Pro olarak lansmanını yapmak yerine bu motosikletin adını iki bin yirmi dört model dört V deselerdi, güncellenmiş dört V deselerdi bence çok daha şık, çok daha güzel olacaktı. Bakın o zaman o motosiklet Pro ise <laughs> değerli dostlar benimki Pro Plus. <laughs> Bilemiyorum. Şimdi Instagram postunun altına bazı arkadaşlar da yazmışlar. Orijinal Pro'yu getirdiğiniz zaman ne isim vereceksiniz? Bir dostumuz da yazmış oraya Pro Plus olabilir diye. Yani yanlış, bence doğru değil. Bu adımdan umarım geri dönülür, yeniden isimlendirilir ama bayağı da reklam yaptılar, artık geri dönmezler herhalde. Peki konuşuyorsun da Osman, orijinal Hindistan'daki Pro'da ne var? Arkadaşlar Rally Kit var. Rally Kit bu motosikletleri daha da yerden yükseltiyor. Benimkinde Rally Kit yok. Zaten yüksek de olsa büyük bir ihtimalle ben kullanamam. Çünkü bir altmış dokuz bir yetmiş boya sahibim. Rally Kit önemli bir ayrıntı. Grenajları da farklı. Hindistan'daki satılan Pro versiyonunun arkadaşlar. Grenajları da farklı, daha değişik duruyor motosiklet. Onun dışında da büyük devasa bir farklılık yok. Kullanılan motor bloğudur, güçtür, torktur. Bunlar hemen hemen aynı değerli dostlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca bir de Hindistan'daki versiyonda seçilebilir A B S modu da var. İzlediğim videolarda bu da var arkadaşlar. O ayrıntıyı atlamak istemedim. Dostlar, dilimizin döndüğünce dört V Pro versiyonunu, Türkiye'dekinin ne olduğunu, Hindistan'dakinin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup beni destekleyerek yeni içerikler üretmemde bana yardımcı olabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ön lastiğim kilitlendi bu arada. Onu çözmem lazım. Arkadaşlar tam videoyu kapatayım diyordum. Ön tekere o kadar fazla çamur doldu ki sıktı. Ön tekeri kilitledi. İşte bu çamurluğu sökmemenin zararları. Allah'tan anahtar takımım yanımdaydı. Hemen çamurluğu söktüm, hafif ayırdım, arasını boşalttım. Şimdi eve gidince tekrar takacağım çünkü hava kararmak üzere. Kanala abone olup beni destekleyip ekstremin dibine varmayı unutmayın. <laughs> Kendinize dikkat edin. Yeni içeriklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Video ile ilgili yorumları da paylaşırsanız memnun olurum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.